Hepinize merhaba arkadaşlar. Bil Fethet'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız
Yani en son iki kere kazanmıştık arkadaşlar.
<laughs> evet.
Biliyorsunuz çok iyi bir oyun çıkarmıştık.
Evet arkadaşlar.
Şimdi tekrardan başlayalım.
Evet.
Oyuna başlayalım.
Arkadaşlar siz yokken biz iki tur oynadık. İkisinde hatalı çekimler oldu bir sürü. Biz 11'e kadar çıktık.
Onları montajlayıp atabiliriz arkadaşlar size.
Belki hatalı çekimler. Çok çok değişik bir şey oldu. Uzun macera falan.
Normal oynuyorum ben. Bunlar da açılmış bu arada.
Toprak paylaşımı. Topraklarını genişlet.
Topraklarını genişletelim arkadaşlar. Topraklarımızı genişletelim.
Tahmin et.
Dislikes terim olarak tarafından kaçırdım. 1965. Hep 60.
Disleksi. Çok kötü.
İkinciyiz gene, yok. Değil mi? Aa.
Ya abi çok kötü sanıyor. Biz neredeyiz?
Biz dipteyiz, kenardayız.
Malıyız. Hayır bize geldi.
Ortalardayız ya.
Oyun hile ya. Etrafımızı saracak. Ben bunu alacağım oğlum, sen görürsün.
Aynen.
Ben bunu alacağım.
Biz birinci olacağız burada. İnanıyor musun? Ben inanıyorum, hadi gel.
Yok edeceğim ben bunları, yok. Yok edeceğim, yok. Yok edeceğim, yok edeceğim.
Abi bunları köşeye veriyor, bizi niye böyle yapıyor?
Hile. Arkadaşlar oyunu Joker yasak bir şey oluyor.
Tahmin et.
Onların da erkekler çekik açma
900, 900, 900.
90 lira. Kaç santigramdır diyor. Aa ya.
900 dedim ama ben. Neyse yine ikinci olacaktık yine.
Ama 900'de yine ikinci olacak.
Hı.
Adam 600 demiş.
Ama kırmızı nasıl adam kaç yıl önce oynamış sen?
Abi adam Joker kullanıyor. %100. Oğlum adam bizle aynı lan, 11 11 lan seviyede.
Hı.
Nasıl oluyor bu?
Hile. Adam mahvetti.
Yeşil 620 624.
Tamam. Hiç düşünmedi şuraya. Ah, şurayı hiç düşünmedi. Ah, hiç düşünmedin değil mi? Hiç düşünmedi. Şu kaleye girdim mi tamam. Tamam hiç düşünmedi.
Tahmin et.
Klasik kemana kaç tane vardır? 6 mı? 5 de bence.
7 5
Çok bence çok şey yapma.
4. Ya yeşil nereden biliyor?
Yeşil değil, kırmızı. İsmi yeşil. <laughs> Oğlum bot gibi şey lan, yeşil isim mi var?
Yeşil, kırmızı mı? Nereden biliyorsun?
Yeşilini oraya koy bence bak. Koyabiliyor musun?
Nasıl koyayım ben oraya, gidemiyorum.
Koymuş.
Ben etrafımı toparlamaya çalışıyorum.
Abi kırmızı falan.
Kırmızıyı gömersek tamam. Adamın merkezini alırsak yani.
Tahmin et.
Amerikalı yazar hangi yıl kazanmıştır? 1978. Bu sefer 78 dedim hadi.
70'lerde oynuyorum derken.
Yeşil nereden biliyorsun?
Ya abi yeşil böyle nok.
Nereden? Yanına bilgisayar almış.
<laughs> Soruları ezberlemiş mi?
Getirin telefonu.
Ne yapıyor lan?
Ben telefonu getireceğim. Adam yazacaksın, bakacaksın. Ne güzel.
Her tarafı kuşatmış ya.
Ah. Bizim durum vay.
Biz
Savaş başlıyor.
Ama alacağız, tamam mı? İlk o saldıracak birinci.
Saldırsın. Buyurun. Merkeze gelecek kesin. Kesin kes merkeze. Gel abi. Ona gitti lan. Aa çok iyi. Tay.
Spa.
Tay.
Spa.
Bunlar Atatay dedim. Doğru lan. Çok karıştı.
Hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Biliyorum ya.
Atay diyor bunu.
Heyecandan ya. Heyecandan. Atatay dedim. Oğlum ben bu şeyde yani süre yarışıyorsun ya.
16. 0 <clears throat> bir de 0. 0 kesin 0. Böyle sorunca 0.
Kaç tür elektron? Radyasyon vardır. Radyasyon vardır oğlum 7. Radyasyon vardır. Kaç tür radyasyon vardır?
İlk önce Uğur bilecek.
Dur bakayım.
Sıra bizde. Ya nasıl? Ona gidiyor. Tamam bak. Uğur'la takım olacağız. Uğur'la takım olacağız.
Uğur'la takım olacağız.
Evet, Uğur'la takım olacağız.
<laughs> Hadi ittifak yapalım. Ama Uğur'un bundan haberi eksiğim. <laughs>
Dur bakayım. Ha.
Öyle bir şey yapabiliyor musun?
Arkadaşlık falan oluyor.
Yolla arkadaşı.
Biz tek oynarız.
Tamam.
Çok ciddi ki. Oyunda arkadaşlık.
Oğlum kırmızı
Aynı oyunda bir kez arkadaşlık oynayalım be. Bir kere oynayalım.
Yolla. Yolla oyun arkadaşımız onunla. Kapat dedi, hata verdi oğlum. Oğlum sıra bize geldi herhalde, ne yapıyorsun ha?
Evet tamam.
Kafamızı çok karıştırdı.
Cevapla.
Hangisi ünlü İtalyan benzin?
Mevsim.
4 mevsim mi?
4 mevsim mi dediğin için mi dediğin için doğru. <laughs>
<laughs>
Tahmin et.
Kuzey ve Güney Amerika'dan kaç yukarıdır?
5.
Daha fazla olmasın.
Ya yuh.
Daha fazla olmasın dedim.
Küçük ülkeler var arada. Ben ne yapayım? Belki arada Rusya vardı. Nereden biliyor? Adam 15 ülkeye bedel.
Oğlum herkes kırmızıya saldırıyor ama kırmızı da imparatorluk yapmış yani.
Adam bütün oyunu bitirmiş.
Oğlum adam bunları nasıl bir çok bilgili bir insana kesin. Ben sana söyleyeyim.
Yaş kaçı söyleyeyim mi? Yaşı kaçı söyleyeyim mi?
Yaşı 70 falan vardır ha söyleyeyim.
14. Sallıyorlar oğlum. Ben de 5 yaşındayken böyleydim.
Yok. Ne sallaması adam bayağı biliyor ya.
Sallamayla tutuyor. Ya 77 ya.
Baksana oğlum adama baksana 258'i bilgi bilmese böyle bilemez. Şey yapamaz oğlum.
Sıra kimde bizde?
Bulamaz. Heh gene o kırmızı.
Allahu Ekber diye gidiyorum.
Bir daha bak sen.
Zaten gidiyor.
Cevapla.
Dinamit'in bir dinamometre. Dinamitin dinamometre aşkım.
Alfred Nobel.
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 Ne bileyim ben. Kim? Ha.
Abi ne yapıyor?
Kim?
Tahmin et.
Satrançta at taşının puanı kaç? Attı. Puan değeri 3 mü? Vay be.
Tamam. Şaşırdım mı? Nasıl bu?
Cevapla.
Şurası.
Montaigne. Savunma. Vay lan.
Hadi bakayım.
<laughs> Sallıyor.
Siz kime şekil yapıyorsun?
<laughs>
Cevapla.
Ramsa'da yerine.
Söylüyorum.
Rahat Denktaş. Rahat Denktaş.
Tamam yeter. Ya seni dinlemeyelim işte.
Rahat Denktaş şeydi, Kıbrıs'ındı değil mi?
Hiçbir şey bilmiyorum.
Rahat Denktaş Kıbrıs'ın. Oğlum Kıbrıs'la karıştırdım. Hatay, Kıbrıs.
Bizim merkeze gelecek o. Aa kaleyi çekti.
Kafa gitti, kafa gitti.
Kaleyi çekti. Hadi bakayım kaleyi çekti. Heh, bizim merkeze geldi.
Yandık oğlum.
Cevapla.
Yani bir
Çernobil.
Rusya olabilir mi?
Gürcistan. Rusya mi eki geçtiğinden doğru.
<laughs>
<laughs> Eğer böyle kurgulu soruyor kesin doğru oluyor.
Oğlum var ya. <laughs> Mi? Acaba lan şaka.
Mi kesin doğru.
<laughs> Mi 8 lira.
Cevapla.
Kenan İmirzalıoğlu olur bence. Bence.
Bence dediyse de doğru. Çünkü bence diyor.
<laughs>
Kaleyi yıktık.
Cevapla.
Knockout, knockout, knockout oluyorlar ya bence.
Tahmin et.
Çünkü kaç yılına gelmiştir abi?
1978.
1978 abi. Dediğin gibi yazdım. Dur ne olacak? 80 midir?
Çok iyi.
Vay be.
Ya ama nasıl?
Oğlum.
Ya adam hile açmış oynuyor ya.
<laughs>
Şimdi bir tane daha kale yapacak hile. Son saldırımızda alacağız. Ne zaman veriyoruz öyle. Uğur ya sen al.
Oğlum dikkat.
Cevapla.
Emin. Elektronik.
Elektronik. En hızlı.
Tahmin et.
Bugüne kadar en fazla seyircinin izlediği Avrupa Futbol Şampiyonu maçı kaç seyirci izlemiştir? Ne bileyim ben. 900. Daha fazla oğlum.
90 demiş.
90 bin zaten normal maçlara da geliyor 90 kişi.
90 demiş adam bildiğin.
Bildim 90. Teknikler internet. Bu nasıl bir soru ya? O kişiler Londra demiş. Var ya. L'den tutuyor. <laughs> L'ler tamam.
Vay.
Abi kırmızıya dikkat.
Vay. Vay.
O bizi bitirmeye çalışacak kesin.
Vay. Vay.
Bak dedim.
Çalışıyor ama.
Cevapla.
Hangisi taşlanan bir oyundur? Çelik çomak.
Seks.
Çelik çomak. Ya seksek mi? Aa seksek oğlum.
Çelik. Hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Çelik çomak başkaydı ya.
Tahmin et.
Kafam karıştı oğlum. Başrolünde oğlum kaç yaşında insanım ben, ne bileyim çelik çomak. Oynadım mı ya? Kaç yıl olmuş oynamayalı?
1956.
Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Dur.
Ya adam hile ya.
Dur dur.
Cevapla.
Da Vinci çizgi kitabının yazarı kimdir? Dan Brown mu? Browning. Robert Browning olabilir misin?
Kesin doğru. Niye ki?
Mark Twain.
Lan.
Dan Browning oğlum başta söylediğimiz ama neyse alsam bilemedim. Oh Allah'ıma şükür.
Tamam.
Hadi kırmızıya.
Allahu Ekber diye giriyoruz.
Hadi abi.
Alacağız. Almıyoruz.
Cevapla.
Mesela hangisi voleybol terimidir? Hangisi bilmiyorum ki.
Blok.
Ha doğru.
Blok.
Ben voleybol aram yok.
Tahmin et.
Asit önünde kaç numaradır? 3'te 2'de öyle bir şeyler çok çok fazlası büyütme yani olayı. Kaç dedi?
Ya ama ya.
Ya yenildik mi şimdi?
Bitti bitti ikinciyiz. Puh.
İkinci miyiz?
Evet. Ya adam hile ya. Aha. Uğur al onu bitir. Al onu bitir. Bu Uğur'un kazanmasını istiyorum. Buna çok gıcık kaptım.
<laughs>
Puh. Puh.
Oyun bitti mi? Sıra bizde, sıra
Ya niye abi Uğur alsın.
Savaş bitti.
Uğur alsın bak.
<laughs> bitti o.
Biz almayalım o alsın.
İkinci tamam, sıkıntı yok. <laughs> Güzel oyun, güzel.
İkinci oldun.
Tamam.
Uğur sana puy.
Tamam şimdi ikinci kez bir daha oynayacağız.
Hayır ya o alsaydı keşke.
Yapacak bir şey yok.
Niye ya niye? O adam kesin bilgisayarın başında oturuyor. Yanında iki tane bilgisayar var.
Oğlum ne alacak? Bir sürü kelime lan.
Önce tak tak. Yanında bir sürü çalışan var.
Bir 100 tane sayfa.
Toprak paylaşımı.
Big Enes.
Söyle kızım. <laughs> Söyle kızım.
Big Enes.
Söyle yavrum.
Big Enes. Büyük Enes.
Topraklarını genişlet.
Geniş geniş. Abi bu çok komik bir tip.
Gilinç giliç.
Çok komik bir tip.
Tahmin et.
<laughs>
<laughs> Böyle
Ya yılları ben
1800 oğlum Feyri diyor, çok eski lan, 800 Osmanlı zamanı ya.
kesin 1980 dediler o.
1800'lerde oğlum. Feyrati lan. Feyrati topluluğu oğlum. Fecrati Feyrati. Neyse bildik mi? Oğlum 1800 diyecektim.
Yoo.
1890 falan deseydim ben.
Ama tamam biz köşe değiliz.
Çünkü Osmanlı zamanı
Ya ama bizi niye buraya koymuş? Adamı nereye koymuş? Gıcık. Gıcıksın oğlum.
yani edebiyatta öyleydi ya.
Niye?
Fecrati falan şey. Mahvolduk biz. Aruz mevzu falan var.
Glinç glinç. Glin glitch. Adam o kadar uzakta ki. Baksana adam kendini toparlıyor. Puh.
Tahmin et.
Voleybol final set dışındaki setler kaç sayı üzerine oynanır? Bilmiyorum ben voleybol oynamadım. Yani sallasam tutmaz.
6.
Hiç adam yok mu şu anda? Hiç yok. Arkadaşlar biz mahvolduk.
Ya bu ne ya? Nasıl hile ya bu?
<laughs>
Konuş konuş. Puh.
Bu arkadaşlar sabahtan beri iki kere denedik, kaybettik.
Yok, birinde kazandık.
Yerinde kazandık.
Çok pis kazandık hatta.
Son dakika kazandık. Son dakika.
Oyun çok sıkıyor ya. Kaybedince.
Ve
Artık arkadaşlar ruhsal dönüş geliyor. Oo.
oğlum bilgi de fethedeceğiz hadi. Biz bilerek veriyoruz şu an arkadaşlar.
Evet.
Desek de inanmayın neyse.
Tahmin et.
Yo zaten bir yere bak. Bak izle. Tamam dur. İkinci iş. Lan nasıl?
<laughs>
Adam.
Ama çok güldüm ya böyle. <laughs> Oğlum bir tane kalemiz var. Neyse
<laughs>
Tahmin et.
ahdan 3 tane şey var. Hangi yüzyılda girmiştir oğlum? Hangi yüzyılda girmiştir? Oğlum Allah seni ne yapmasın. <laughs> Biz mahvolduk ya.
O hile. Kapat kapat kapat.
Allah! Yok yok oynuyoruz oynuyoruz.
Tek kale. Hadi tek kale var. Hadi bakayım tek kale.
Hadi bak hadi.
Her yer kırmızı.
Arkadaşlar sıkıntı yok, 5 dakika sonra oyun bitiyor. 5 dakika yok, 2 dakika. <laughs>
Savaş başlıyor.
Bir de savaş başlıyor. <laughs> Mahvolduk ya.
Adam yok oğlum.
Ne çok komik oldu. Dur bakayım. Bence hadi. Hadi. Ama bize gelen yok ne güzel. Rahat olun. Bir tane karı var. <laughs> Var olup olmadığımız belli değil.
Adam niye uğraşıyor? Bak taktik şu. Bir kerese gideceğiz.
Değil mi?
Bir.
Taktiğe bak. Bir kare kaldı oğlum bize. İyi. Hiçbir yerimiz yok. Sadece bir karemiz var. <laughs> Çok iyi oldu.
Ay.
<laughs> Oğlum sen ne böyle yapıyorsun? Mesela kırmızı, ahanla kırmızı olursa biz mahvolduk. Mesela kırmızı alsın.
Ya sonuncu olmayız.
Kırmızı bence son kale bıraksın.
Sonuncu olmayız.
Kırmızı son kale bıraksın bence.
Adam az önce oradan sesleniyor.
Kırmızı son kale bıraksa en azından biz rahat ederiz.
Adam hile. Diyorum ya. Adam iki.
Dur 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 oğlum.
Şimdi dur. Sıra kimde? Bizde.
Bizde mi? Gir abi.
Şimdi. Bizi küçük sandılar.
<laughs>
<laughs>
Cevapla.
22 sayısı olan oğlum. XX şu alttaki ha.
Kaç yaşında? Çok para yok.
Tahmin et.
Anti araba markasında kaç tane halka vardır? 3 mü? 3 tane. 3.
Mü de iki geçti lan doğru.
3 ya da 4.
Ya adam hile hile.
4 tane mi var? Allah Allah. Hava, deniz, kara.
How are you?
Onlar da öyle şey değil mi? Daire öyle.
Dur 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 dur. Tamam, Türkiye'nin ilk 5 yıldız otelidir.
Cevapla.
Hilton Oteli. Çırağan mı? Oh be. Allah'ım sen büyüksün.
Tamam, onu kurtardık.
Biz yendik yani.
Kaleyi.
Biz yendik. Ne? Yeneceğiz. Bu bizde.
Bak. Şu köşeden almalıyız. Kaleyi aldık mı tamam.
Cevapla.
İlk kez bütün Türk. Tamam.
Metehan. İkisini eledim. O kadar abartmayalım diye.
Cengiz Han olmasın. Cengiz Han olmasın.
Doğru.
Oh.
Ya Alp Aslan onları eledi bizde.
Evet.
Tamam. Kaleyi aldık ve bütün iş okey. Şu anda korktu abi bizden. Hı, gel.
Eyvah.
Cevapla.
Mustafa nedir? Abi kalp krizi, kalp krizi, kalp krizi.
Tahmin et.
Burada saat öğlen 12 sene ortası. 8'i diyelim. Bence. 7'si mi 8'i mi? Allah'ım doğru olsun.
Of. Of.
Budur ya.
İlk önce biz aklımızdan gitti.
İlk önce sattık. İyiyiz, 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 iyiyiz.
Tamam, kırmızı Glingriç saldıran adamsın. Ege.
Maç açtım. Zühtü'den hatırladın mı?
Önceden biz zaten önce yapmamıştık bunu.
Öyle mi?
Hayır ya, biz de sıra değil mi?
Zühtü.
Bize gelecek.
Ya yapma bunu.
Cevapla.
Naim Süleymanoğlu ya. Naim Süleymanoğlu ya.
Doğruya ses çık. Bak doğru bir ses çıkmıyor.
Tahmin et.
Bir yılda kaç vardır? 12. Kim hızlı cevaplarsa bence.
Aynen. O cevapları ya.
Ey ya yandık ya.
Ya abi nasıl hızlı cevapla? 12 direkt yazdık.
Cevapla.
İngiltere yoktur. Aşağı hayvan çıkabilir. Sola dönülmez işareti araç kilidi kapatılması. Klimanın kapatılması mı?
Öyle bir şey var mı?
Ya öyle bir işaret yok mu?
Tahmin et.
Gösterme günde en uzun süre 5 saat 6. 195 saat mi?
Ya.
Ya ne oluyor?
Ne oluyor abi?
195 saat olabilir mi ya? Oğlum ne yapıyoruz biz?
Cevapla.
Güne yarım kere de en kısa günü ne zaman yaşanır?
21 Mart, 21 Aralık. 21 Aralık!
21 Mart bence.
Bence
Haziran'dı mıydı? Haziran'dı bak diyorum.
o da Aralık demiş, tamam.
Oh ya.
Adam kesin bizim cevapladığımızı görüyor.
Yok öyle bir şey olur mu?
Kesin ya. Hile oynuyor ya. Hile oynuyor.
Oğlum bak.
Yuh yuh.
Cevapla.
Bak gelin geç bak kişilerin kendi otobiyografi. Otobiyografi.
Ya bunlar kaç yaşında?
Bilmiyorum.
Tahmin et.
Dünyaca ünlü Star Wars filmi 2005.
2005 aynı yaşlarına girdi.
Kaç filmde gir, kaç film diyor ya, yıl demiyor ya. <laughs> Ya arkadaşım.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Sonucu mu olduk?
Heh. Oyundan çık çık çık.
Arkadaşlar oyundan çıkalım arkadaşlar, rezil olmadan. Çok.
Videoyu kapat ya. Bu nasıl video ya?
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya önceki tur oynamadık ki biz.
Kaç
Bir tur oynadık.
like istiyorsun?
<laughs> Ya bu video olmaz.
<laughs> Oldu.
Ya olmaz.
Arkadaşlar hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.
Hayır.
Hoşça kalın.
Hayır.